Tamam. İkiniz de benimle Çagan'ın evinin dışında buluşun. Ben de orada olacağım.
Peki muhtar.
Hemen bir kıyafet dükkanına gitmeliyim. Sonra şu saati satıp kendime düzgün bir şeyler alabilirim.
Dur. Bana neden o pahalı ilaçları babama götürüyorum diye yalan söyledin?
Aa, ben
Bu sefer doğruyu söylersen iyi edersin, yoksa seni...
ne? Ama neden bana soruyorsunuz? Yalan söylemedim. Neden yalan söyleyeyim ki Bayan Purvi? Kendinizden utanmalısınız.
Eğer baban hayatta olsaydı kendimden utanırdım. Şimdi bana gerçeği söyle. Eğer baban uzun zaman önce öldüyse o ilaçları kime götürüyordu?
O zaman dinleyin Bayan Purvi. Siz en iyisi kendi işinize bakın. Bu meseleye karışmanıza gerek yok. Yoksa pişman olursunuz. Kendinize gelin.
Purvi gerçeği söylemek yerine beni tehdit etti. O zaman kesinlikle bir terslik var. Buri'nin benden sakladığı bir sır olduğuna eminim. Neyse. Onunla daha sonra ilgilenirim. Önce Virendra'ya kahvaltısını götürmem gerek. Ama Virendra gitmiş bile. Haber vermeden gidecek kadar önemli ne olabilir ki?
Pardon hanımefendi. Ne istemiştiniz? Beyefendi, yani ben...
Lütfen hiçbir şey sorma. Çünkü uzun bir hikaye. Sadece şunu söyle. Bu saat karşılığında ne verebilirsin? Çünkü yanımda hiç para yok.
Muhtar, siz neden zahmet ettiniz? Bize haber gönderseydiniz biz size hemen gelirdik zaten.
Bu benim şahsi meselem, o yüzden geldim. Söyle bakalım Çagan nerede yaşıyor?
Çagan şurada. Şurada yaşıyor muhtar.
Muhtar, sabahın bu saatinde neden geldiniz?
Çagan evde mi?
Çagan abim şehir dışında.
Ne zaman döner?
Onu bana söylemedi.
Annen evde mi?
Evet, içeride.
Annene söyle muhtar bir bardak süt istiyor. Ayrıca kahvaltımı da etmedim.
Muhtar, bizim sütümüz yok.
O zaman ben de çay içerim.
Muhtar, muhtar!
Kim geldi Dipak?
Buraya çayınızı içmeye geldim teyze. Çay yapın.
Tabii.
Teyze biz eve gidiyoruz.
Tamam, dikkatli olun. Varınca bana haber verin.
Tamam.
Tamam.
Durun bakalım. Teyze, bunlar kim?
O benim yeğenim olur. Şimdi evine dönecekti. Acelesi var da otobüse binecek. Evet, gerçekten.
Bakıyorum da yeğeninizin ayakkabıları da pek güzelmiş.
Ona acıyın. Lütfen ona bir şey yapmayın ne olur. Ona acıyın ne olur. Muhtar oğluma acıyın. Lütfen. Muhtar, muhtar ne olur onu affedin. Muhtar yapmayın. Oğluma acıyın. Yalvarırım muhtar. Yalvarırım yapmayın. Yapmayın. Ah!
Muhtar, muhtar ne olur beni affedin muhtar. Bir hata yaptım. Beni affedin.
Bana yaptığın şeyi hiçbir şekilde affetmeyeceğim. Ben bu köyün muhtarıyım. Sıradan bir insan değilim. Bana saldıranı asla affetmem. Sen Çorasiya'nın adamısın değil mi? O şimdi hapiste. O yüzden söyle bana. Sana bana saldırma emrini kim verdi? Konuş! Yoksa o dilini çekip koparıveririm.
Söyleyeceğim. Söyleyeceğim muhtar. Bunu bana erkek kardeşiniz Vipav yaptırdı.
Onu affedin.
<laughs> Ha, bırak.
Lütfen.
Ha.
Lütfen.
Demek bu saldırının arkasında Vipav varmış. Ama o benim kardeşim. Bana karşı ne düşmanlığı var da bana zarar vermek istiyor. Neden böyle iğrenç bir şey yapmaya kalkıştı? Şu işe bak. Aptal kız yine haklı çıktı. Vipav'la ilgili düşünceleri doğruymuş.
Hadi kalemlerinizi çıkarın. Sen önce çantanı kapat.
Hadi sen de şunu 20 kere yaz.
Tamam.
Manas hadi buraya gel.
Hadi oğlum kitabını aç.
Ben sadece 12. sınıfa kadar okudum. Ama her zaman daha çok okumak istedim. Üniversiteye gitmek istiyordum. Eğitimime devam etmek istiyorum. Acaba bu konuyu Virendra ile konuşsam mı? Kim bilir, belki üniversite okumama bile izin verir. Bir dakika, bir dakika. Seninle önemli bir şey konuşmak istiyordum.
Söyle.
Neyse boş ver. Sanırım şu anda biraz sinirlisin. Sakinleştikten sonra konuşuruz.
Sana kızgın değilim ki aptal kız. Söyle hadi.
Şuna bak. Üniversite başvuruları yarın başlayacakmış. Ben 12. sınıfa kadar okudum. O yüzden eğer izin verirsen üniversite başvurusu yapmak istiyorum. Hem okumayı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Lütfen.
Neden daha fazla okuyacaksın? Zaten okuyacağını okumuşsun. Çocukları da çalıştırıyorsun. Daha fazla okumana gerek yok.
Priyu haklı kızım. Daha fazla okuyup da ne yapacaksın? Evlisin, ailen ve çocuklarınla ilgilen.
Anne, dayı, hem ev işi yapıp hem dersime çalışabilirim. Okumayı çok istiyorum, lütfen. Tamam peki. Eğer öyle istiyorsanız sizi zorlamak istemem.
Burada hepimiz senin okumanı istiyoruz. Formu doldurabilirsin.
Virendra.
Yapma anne, bırak okusun. Hem kocası olarak onun isteklerini yerine getirmek benim görevim. Şimdilik çocukları çalıştırabiliyor. Ama çocuklar büyüyünce ne yapacağız? Eğer kendisi okumazsa çocuklara nasıl öğretecek? Hadi.
Teşekkür ederim.
Aptal kız. Ne yapıyorsun sen? Önce sen geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.